Kamuoyuyla paylaşmak istediğimiz tabii özellikle iki tane başlığımız var. Birincisi hani iyi haber niteliğinde dediğimiz, biz uzun zamandır, uzun yıllardır ilaç fiyatlandırılmasında kullanılan bu modelin değiştirilmesi talebimizi iletiyoruz yetkililere. Başkanlar olarak Eczacılar Birliği toplantılarında defalarca kere söz alarak bu konuyu dile getirdik. Değişik mecralarda dile getirdik. Türkiye'de şu ana kadar uygulanan ilaç fiyatlandırma modeli, e, referans ilaç fiyatlandırma modeli dediğimiz model. Yani İspanya, Portekiz, İtalya, Fransa ve Yunanistan'ın ülkelerindeki en düşük ilaç fiyatları baz alınarak uygulanan bir sistem. iki bin dokuz yılından itibaren Türkiye'de Euro üzerinden, Euro kuru üzerinden ilaçlar fiyatlandırılarak arz ediliyor, piyasaya arz ediliyor. E, fakat burada ilk çıktığı günde iki bin dokuz yılında Euro'ya bağlandığı zaman Euro'nun yüzde yüzü esas alınarak ilaç fiyatlandırması yapılıyordu. Bugün geldiğimiz noktada yüzde elli beşe kadar bu oran düştü. Şu an yirmi bir altmış yedi Euro kuru üzerinden ilaç fiyatları e, hesaplanarak ödemesi yapılıyor. Fiyatlar belirleniyor. Fakat şu an geldiğimiz noktada bugün e, otuz dokuz lira doksan sekiz kuruş gibi bir euro fiyatı ile karşı karşıyayız. Biz bununla ilgili defaten e, çok uzun süredir bu sistemin değişmesi gerektiğini talep ediyorduk. E, bununla ilgili on bir Aralık'ta Ankara'da Türk Eczacıları Birliği'nde bir Başkanlar Danışma Kurulu toplantısı düzenlendi. Bütün Eczacı Odası başkanlarımız bu toplantıya katıldı ve bunun artık düzelmesi gerektiğiyle ilgili bir karar çıktı bu toplantıda. Biz bu toplantıda iki ay boyunca sürecek bir eylemlilik süreci kararı aldık ama tabii ki bu eylemlik süreci bilinçli bir şekilde, kararlı bir şekilde yürütülecek bir eylemlik süreciydi. Burada aldığımız kararlarda işte öncelikli olarak bir basın açıklaması düzenlenmesi, siyasi partili başkanlarımızla görüşmeler düzenlenmesi, halkın, kamuoyunun bilgilendirilmesi şeklinde bir kendi bölgelerimizde de basın açıklaması şeklinde karar alınmıştı. Ve bu karar doğrultusunda da üç Mart'ta yirmi dokuz Şubat'ta Ankara'da Sosyal Güvenlik Kurumu önünde Türk Eczacıları Birliği Başkanımız, işte merkez heyetimiz ve bütün Eczacı Odası başkanlarımız olarak bir basın açıklaması düzenledik. Dedik ki Sosyal Güvenlik Kurumu protokolü iyileştirilmelidir. İşte devamında da kendi illerimizde yaptığımız basın açıklamalarındaki on dört Şubat'ta da biz Bursa'da basın açıklaması gerçekleştirdik. Burada da yine aynı konulara dile getirdik. Dedik ki Sosyal Güvenlik Kurumu protokolünde iyileştirmeler, düzenlemeler yapılmalıdır ve ilaç fiyat kararnamesi, yani ilaç fiyatlandırma politikası değiştirilmelidir. Enflasyona bağlı kalmamak kaydı, enflasyona bağlı olarak değer kaybetmeyecek bir ilaç fiyatlandırma modelinin mutlaka gerekli olduğunu biz dile getirdik. E, bununla ilgili de özellikle dedik ki eşer mobil sistemi olabilir. Yani bir çıpa sistemi olabilir. Yani burada bir sabitlensin. Her ilaç fiyatı zamlandığında aynı şekilde hem meslek haklarımız korunsun hem de ilaçların fiyatlandırmasına bağlı olarak ilaçlarda yokluk yaşamayalım. Bizim zaten özellikle bunu istememizin sebebi buydu. Çünkü her fiyat değişiminde işte bakıyorsunuz bir süre ilaçlar piyasada e, Bulunabilir halde oluyor ama ondan sonra yine ilaç krizi yaşanıyor ki geçen yılın sonunda biliyorsunuz en büyük ilaç krizini yaşamıştık. yüzde yirmi sekizlere varan ilaçlarda yokluklar oranlarını gördük maalesef. Biz bu sıkıntıların yaşanmasını istemediğimiz için böyle bir modeli dile talep ettik ve en sonunda kendi bölgelerimizde de bütün eczacı odalarımızda kendi bölgelerinde yaptığı çalışmalarla işte il başkanlarımızı ziyaret ettik, halkı bilgilendirme çalışmaları yaptık. Bilgi notlarımızı siyasi parti il başkanlarına ve aynı özellikle de milletvekillerine ilettik. Yani kendileri milletvekillerimiz bunları e, mecliste işte sağlık komisyonlarında görüşecekler, görüşeceklerini bize vaat ettiler. Böyle o şekilde olumlu görüşler aldık. Bu görüşmelerde çok olumlu dönüşler aldığımızı biliyorum. En son geldiğimiz noktada e, en son Sağlık Bakanımızla da yapılan görüşmelerle, hatta iki gün önce Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu ile yapılan görüşmeler sonucunda da biz istediğimiz taleplerin yerine getirileceğini, yani e, ÇIPA sisteminin kabul edildiği bilgisini, müjdesini almış durumdayız. Çok yakın bir zaman içerisinde bu resmi gazetede yayınlanarak e, ilaç fiyatlandırma modelinde yeni bir güncellemeyi bekliyoruz. Bugünlerde, yani belki yayınlanmadan önce bu e, bilgiyi sizle paylaşmış olduk öncelikli olarak. Bu sevindirici bir haber. E, böyle bir gelişme olduğunda eminiz ki bundan sonra hem meslek meslektaşlarımız e, hak kayıpları yaşamayacak. Aynı zamanda da daha önemlisi ilaç e, bulunabilirliğini bu şekilde sağlamış olacağız. Çünkü e, bakıyorsunuz hani bir vitamin preparatında ya da başka bir preparatta, yani ilaç dışı bir üründe herhangi bir yok yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz. Çünkü onlarda serbest fiyat politikası var. Zaten sürekli olarak fiyatları güncelli, güncelliyorlar ve bunlar sürekli bu ilaçlar, ilaç dışı ürünler piyasada bulunabilir halde oluyor. Fakat ilaçlar yılda bir defa zam alıyor ve enflasyon karşısında maalesef yani yirmi üç buçuk bu yıl bir zam gördü. E, geçen yılda yüzde yirmi beş oranında zam gördü. Bunlar yetersiz. Tabii ki biz zammı istemiyoruz. Biz zam, her zam geldiğinde kademeli karlılıktan dolayı mesleğimizle ilgili zaten kayıplar yaşıyoruz. Yani zam istediğimiz bir durum değil ama en azından ilaç fiyatlandırma modelinin zaman içerisinde değer kaybetmeden, ilaçların değerini kaybetmeden bulunabilir olması açısından biz bunu istiyorduk. Bunun e, müjdesini almış durumdayız. E, iyi haber olarak paylaşacağımız bir durum. Yine e, paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii bu, biz bu bilgiyi hani üç Mart'ta Başkanlar Danışma Kurulu toplantımızda e, bu bilgiyi biz almıştık. Böyle bir güncelleme yapılacağız e, müjdesini almıştık daha önceden. Bu bizim için sevindirici bir kazanımdı. Hem ilaç bulunabilirliği hem mesleki anlamda. Fakat e, dört Mart'ta da ilaçlara girdiğimiz, sisteme girdiğimiz Medula sistemi üzerinde bir e, kısıtlama getirildi Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından. E, bu kişisel verileri koruma kanunu kapsamında kurum talebiyle yapılmış olan bir kısıtlama e, diye bize aktarıldı. Burada bizim eğer elimizde yeni bir reçete yok ise hasta bilgilerine, ilaç kullanım bilgilerine ve raporlara ulaşamıyoruz.
Yani bu bizim için kısıtlayıcı bir durum oldu. Çünkü biz tabii sürekli savunuyoruz. Yani eczacılarımız birer sağlık hizmet danışmanı. Semtlerimizde, eczanelerimizde birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olarak biz hizmet veriyoruz. Eczacılarımız bu konuda çok önemli bir rol üstleniyor. Yani semtlerimizde genellikle raporlu hastalarımızın yaş ortalaması elli yaş üzeri. Ve bu kişiler, pek çok kişi de e-devlet üzerinden ya da e-nabız üzerinden kendi ilaçlarına ulaşma bilgileri zaten sınırlı. Pek çok hastamız önce hekime gitmeden önce eczaneye gidiyor, ilaç bilgisini alarak ilaç yazdırmaya geçiyor. Aile sağlığı merkezine ya da hekime e, gidiyor. Ama önce eczaneye uğruyor. Ya da ben bir hani klinik eczacılık uygulamaları içerisinde hastanın ilacının takibini yapmam için ya da kronik ilaç e, yönetimini yapabilmem için bir reçete olmasa da ben hastayla iletişim halindeyken ilaç kullanım bilgilerine ve rapor bilgilerine ulaşmam gerekiyor. Zaten Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında bu yetkiler bize verilmiş durumda. Ve aynı zamanda kaldı ki bizler eczacılık mesleğinin başlangıcında zaten bir yemin ederek mesleğimize başlıyoruz. Biz kişisel verilerin önemini, özellikle sağlık verilerinin e, hassas veriler olduğunu ve bu verilere çok önem verdiğim ve, ve zaten veriyoruz ve bu bilgilerin çok önemli olduğunu biz biliyoruz. Bu zaten bize Sosyal Güvenlik Kurumu protokol kapsamında verilen yetkiler. Biz bu bilgileri kay, kayın, kaydını da yapmıyoruz. Yani tamamen hastayı bilgilendirme, kronik ilaç yönetimi konusunda çok önemli olduğunu, bu bilgilere ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum ve en kısa zamanda e, bu kısıtlamanın kaldırılması gerektiğini düşünüyorum.